Atak şansı Stravinski. Defans arkasına atılan bir top. Vida Rutko'da çıktı. Vida'ya çarptı. İlginç bir pozisyon. Gol pozisyonu. Top ağlarda gol! Vitali Ponomar. Oleksandria eşitliği yakalıyor Dinamo Kiev karşısında. Dakika 79. Skor 1-1 oldu. Büyük sevinç yaşıyor ev sahibi takım. Oleksandria'nın golü geldi. Dinamo Kiev 53'te Derlis Gonzalez'e skoru 1-0 yapmıştı. 79. dakikada Oleksandria eşitliği yakalıyor. İlginç bir gol. Bir kez daha gelecek ekranlarınıza. Ev sahibi takım 1-1'i buldu. Bakın burada. Böyle başladı pozisyon. Dinamo Kiev atağı Oleksandria kontra atağına dönüştü. Dikkatli izliyoruz pozisyonu. Vida burada akademiye girdi. Rutko'nun vuruşu Vida'ya çarptı. Son dokunuş Ponomar'dan. Vida Rutko anlaşmazı. Kaleye doğru giden top ve son anda Rutko'nun çabası da yeterli değil. Vitali Ponomar. 1-1. Oleksandria eşitliği yakalıyor. Vida ve Rutko'nun büyük hatası. İşte ikili aynı.